Sayın Başkan teşekkür ederim. Ülkemizde milyonların gözünün önünde kulağının olduğu ve gözünün olduğu asgari ücret nihayet açıklandı ve 22.104 lira gibi insanlık dışı ve açlık sınırını ancak karşılayan bir ücret olarak belirlendi. 130 zam yapıldığı anlaşılıyor. 4 yapılan, yapılan 4 toplantıda da herhangi bir rakamın telaffuz edilmemiş olması aslında bunun bir tiyatro olduğu ve sonunda asgari ücretlilerimizin açlığa ve yoksulluğa mahkum edileceğini bize önceden öngöreceğimiz belirtiler belirtilerdi ve maalesef korkulan oldu ve 22.104 liralık bir ücret belirlenmiş oldu. Bu ücret 130 artışı neye göre belirlediniz? Geçen yıl gerçekleşen bu yılın enflasyonu yüzde 47 resmi rakamlar, gerçek enflasyon yüzde 80. Sayın Emir lütfen tamamlayın. Geçen yıl 17.002 lira yapıldığında onun üzerinden resmi olarak yüzde 47 enflasyon gerçekleşti. Gerçekte asgari ücretlinin enflasyonu yüzde yüzlere yakın ama buna rağmen yüzde 30 gibi bize göre asla kabul edilemeyecek bir rakam verildi. Biz bu rakamı kabul etmeyeceğiz. Milyonlar kabul etmeyecek. Yüzde 60'ı asgari ücretlilerin maalesef ülkemizdeki ücretlerin yüzde altmışı asgari ücrettir. Asgari ücret bir temel ücrete dönüşmüş durumdadır. Dolayısıyla tüm çalışan kesimleri son derece olumsuz etkileyecek bir rakamdır. Biz bu asgari ücreti kabul etmeyeceğiz. Asla boyun eğmeyeceğiz. Gök kubbeyi başınıza yakacağız. Ve alanlarda, meydanlarda halkımızla birlikte açlığa mahkum ettiğiniz işçilerle birlikte size bu iktidarı da dar edeceğiz. Bunu da böyle bilin. Sayın, Sayın Emir teşekkür ediyorum. Sayın Temelli buyurun. Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Milletvekilleri 22.400 liralık bir asgari ücret ne insani ne vicdani ne de ahlaken kabul edilebilir bir ücret değildir. Bu ekonomideki gerçeklik ortadayken böyle bir rakamın açıklanmasını kabul etmiyoruz. Bu bütçeyi buradaki oylarınızla geçirebilirsiniz ama bu bütçe halkın direnciyle sokaklardan asla geçmeyecek. İşçiler, emekçiler bu sizin bu zalimane anlayışınıza karşı direnecek. Bunu böyle bilin. Evet, TÜİK'in rakamı ortada yüzde 47-48. Yeniden değerleme oranı ortada yüzde 44. Merkez Bankası daha iki gün önce yıl sonu enflasyon rakamını yüzde 45'in üzerinde revize etmişken, siz işverenlerin, iş insanlarının teklifini aynen geçirdiniz. Evet, onlar da bu rakamı öneriyorlardı. Siz ne sendikayı dinlediniz ne muhalefet partilerini dinlediniz. Gittiniz iş insanları ne diyorsa aynı Sayın Temelli lütfen tamamlayın. Aynen onu kabul edip asgari ücret olarak belirlediniz. Açlık sınırı 21 bin lira. Geçen sene açlık sınırı 13 bin lirayken 17 bin belirlemiştiniz. 4 bin lira fark vardı. Bu sene bin lira fark var. Dolayısıyla yoksulluk sınırı 72 bin liraya çıkmış. Neredeyse yoksulluk sınırının dörtte birine indirilmiş bir asgari ücret var. Bütün bunların nedeni uyguladığınız yanlış ekonomi politikalarında yanlış siyasetinizde saklıdır. Neden mi? Çünkü enflasyonun nedenini yanlış yerde arıyorsunuz. Hala yoksulların sırtından bir istikrar politikası geliştirmeye çalışıyorsunuz. Bu demode olmuş anlayışınızdan bir an önce kurtulmanız gerekiyor. Kaynakları emekçiye, kaynakları halka vermek yerine savaşa harcamaya, saraya harcamaya, sermayeye peşkeş çekmeye devam ettiğiniz sürece bu yoksulluk devam eder ama bu yoksullar sizden bunun hesabını mutlaka sorar. Teşekkür ederim. teşekkür ediyorum Sayın Temelli, Sayın Kavuncu buyurun. Başkanım teşekkür ediyorum. Tekrar etmeyeceğim. Tek tek arkadaşlar bütün rakamları söylediler ama bir şeyin altını çizeceğim. 22 yıldır belki ilk defa bu kadar enflasyonun altında kalmış bir asgari ücret zammı yapılıyor. Yılın ortasında zam yapılmadı. Bir yıldır çalışan maaş zammı almıyor. Asgari ücret yaygın ücret haline gelmiş. Cevdet Yılmaz'ın ifadesiyle Sayın Cevdet Yılmaz'ın ifadesiyle SGK'lıların yüzde 42'sinin asgari ücrette ayakta kaldığı bir yerde bu zam bu zam çalışanı mahvettiği gibi sizi de yıkacak arkadaşlar. Çok yoğun tepki var kabul edilemez. Biz İYİ Parti olarak zaten teklifimizi, önerimizi söylemiştik. Ama denge öyle bir bozuldu ki şu anda atılan adımlar hem açlık sınırının altında hem yoksulluk sınırının altında tüm vergi... Har Sayın Kavuncu lütfen tamamlayın. Bakın tüm vergi, harç, cezalara yeniden değerleme oranı olarak yüzde 44 zammı uygun görüyorsunuz. Ama çalışana gelince bu ancak yüzde 30'a kalıyor. El insaf diyorum. Yazıklar olsun diyorum. Teşekkür ederim.